Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir Instagram'dan takipçi kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte tanıtacağım sistem Takipçi Max sitesi olacak. Bildiğiniz gibi bu tarz içerikleri, Instagram'dan takipçi kazanma içeriğini her hafta 1-2 defa paylaşmaktayım YouTube kanalımda. Sizler de bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açaraktan bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman sitemiz bizlere 50 adet takipçi hakkı veriyor. Tabii ki de burada bize yazılan sayı bir anlam ifade etmiyor. Çünkü biz bu siteden sınırsız bir şekilde takipçi kazanabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Diyelim ki bir fake hesabınızla sisteme giriş yapıyorsunuz. 50 adet takipçinizi kendi hesabınız üzerinde atıyorsunuz. Bu şekilde 50 adet takipçi kazanmış oluyorsunuz ve her yeni fake hesabınızla birlikte bu sayı sürekli artıyor. 50 50 50 diyerekten burada bir sürü takipçi, sınırsız bir şekilde takipçi kazanabiliyorsunuz. Öte yandan şimdi bakalım nasıl yapılıyor, sizlerle birlikte gösterelim. 50 adet takipçinin üstüne tıklıyorum. Daha sonrasında burada bizlere kullanıcı adı istiyor. Buraya kendi Instagram kullanıcı adımı giriyorum. Hesabımı girdikten sonrasında buradan ne kadar takipçi istediğimi soruyor. Buraya arkadaşlar 50 yazıyorum. Çünkü 50 adet takipçi gönderme hakkım var. Ve göndermeyi başlat dediğim zaman bu şekilde Instagram takipçi hilemizi yapmış oluyoruz. Burada sizlere uyarabileceğim bir husus var. Daha çok uyarıdan çok aslında bir bilgi. Baktığımız zaman arkadaşlar bu site 50 adet takipçiyi 110-120 saniye ardından hemen gönderdiğini söylüyor. Fakat bazen sistemde bir tık daha geç düşebiliyor takipçiler. Bu yüzden arkadaşlar herhangi bir panik yapmayın. Takipçileriniz 1 saat içerisinde, bunu gönderdikten 1 saat içerisinde sizlere takipçiniz ulaşıyor olacaktır. Fazla uzatmadan arkadaşlar burada takipçi kullanmak yerine beğeni, yorum, hikaye görüntülenme, video izlenme, kaydetme, canlı yayın izlenme gibi seçenekleri de kullanabilirsiniz. Öte yandan dediğim gibi bunların hepsi tamamıyla ücretsiz. Bir yandan da eğer ben bu kadar şeyle uğraşmak istemiyorum, direkt satın almak istiyorum diyorsanızsa sağ üstteki 3 çizgiye tıklayaraktan paketler tuşuna basıyorsunuz. Aşağı indikten sonrasında burada 1000 adet takipçinin 35 lira olduğunu, 2500 takipçinin 70 lira olduğunu, 5000 takipçinin 175 lira olduğunu, beğeni hilesine gelecek olursak da 250 beğeninin 20 lira olduğunu, 500 beğeninin 45 lira olduğunu ve 1000 beğeninin ise 70 lira olduğunu görmektesiniz. Havale ETF ile veyahut da kredi kartı ile satın alabiliyorsunuz. Aşağıdaki açıklamaları kesinlikle okuyunuz. Öte yandan dediğim gibi burada herhangi bir sorun, sıkıntı olduğu zamansa iletişim numaralarını bırakmışlar. WhatsApp'tan destek hatlarına yazıp bilgi alabilirsiniz veyahut da sorunuz, sıkıntınız varsa dile getirebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videoluk da bu kadar olsun. Buraya kadar beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.